Hah!
Haha, geschafft! Ihr habt mich ganz schön geärgert.
Başardım. Beni epeyce kızdırdınız.
Für uns Große ist das ja relativ einfach.
Biz büyükler için bu oldukça kolay. Bir şeyi görmek ve sonra kararlı bir şekilde bunu kavramak.
Etwas sehen und dann gezielt danach greifen, auch wenn es unerwartet zurückgezogen wird.
Beklenmedik bir şekilde geri çekilse bile.
Aber wenn man erst ein paar Monate alt ist, dann sieht das doch ganz anders aus.
Ama birkaç aylık olduğunuz zaman bu çok farklı bir durum.
Damit herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Babys in Bewegung.
Bununla birlikte Hareketli Bebeklerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz diyoruz.
Wir beschäftigen uns diesmal mit der Frage, wie wird die Auge-Hand-Koordination entwickelt?
Bu kez şu soruyu ele alıyoruz. El-göz koordinasyonu nasıl gelişir?
Und wie immer gibt es dazu viele praktische Tipps zum Mitmachen für zu Hause.
Her zamanki gibi bununla ilgili evde sizin de uygulayabileceğiniz birçok pratik ipucu veriyoruz. Çok küçük bebekler kollarını bacaklarını gördüklerinden bağımsız olarak hareket ettirir ve kavrama başta bir reflekstir. Nesnelere yönelik olarak kavrama, yaşamın ilk aylarında yavaş yavaş gelişiyor. Ancak el-göz etkileşimi çalışmaya başladığında bebek hedefe yönelik olarak çevreye tepki verebiliyor ve müdahale edebiliyor. Aynı anda harekete geçen gittikçe daha fazla duyu işin içine giriyor.
Im Spiel, die gleichzeitig agieren.
Ve bunları koordine etmek çok önemli bir eylem.
Und die zu das ist schon eine erste wirklich wichtige Handlung, weil das Kind ist auch nicht damit zufrieden, sehen und greifen, tastet eigentlich sofort weil der Mund ja das dritte Organ ist, mit dem ich erkunde und mir Informationen über die Objekte auch einhole.
Çünkü çocuk yalnızca görmekle ve kavramakla tatmin olmuyor, yokluyor ve aslında doğrudan keşfedebileceği ve çevresindeki nesnelere ilgili bilgi toplayabileceği üçüncü organ olan ağzına götürüyor. Nesnelerin kullanımı zihinsel gelişim için çok önemli. Yalnızca nesneler ele alınarak, hareket ettirilerek ve tekrar düşürülerek duyuların karmaşık etkileşimi konusunda alıştırma yapılabiliyor. İleride bir top yakalayan bir çocuk, el-göz koordinasyonu konusunda ustalaşmış oluyor. Aa, süper!
Oh, super!
Benim tavşanımın bir topu doğru bir şekilde yakalamaktan henüz biraz uzak.
Davon einen Ball richtig aufzufangen, ist meine Maus hier noch etwas entfernt.
Ama daha şimdiden kaba motor kaslarını çok iyi kullanabiliyor.
Was sie aber schon jetzt ganz gut üben kann, ist die sogenannte Grobmotorik.
Yani örneğin top gibi nesnelerle oynuyor ve kararlılıkla takip ediyor.
Das heißt, sie spielt mit Gegenständen wie zum Beispiel einem Ball und verfolgt ihn ganz genau.
Böyle anlarda çocukların yüzlerine baktığınızda kafalarında o anda ne kadar çok şeyin olup bittiğini görebiliyorsunuz.
Und wenn man in solchen Momenten in das Gesicht der Kleinen schaut, dann sieht man auch, wie viel da gerade im Kopf passiert.
Bir top ideal bir oyun arkadaşıdır. Yuvarlanarak uzaklaşır, farklı ağırlıklarda olur ve bazen çok hızlı, bazen de çok yavaş olabilir. Ebeveynler sürekli olarak yeni oyun seçenekleri sunarak çocuklarını destekleyebilirler. Bunun için herkesin evinde bulunan yardımcı araçlar gerekir. Bir karton rulosu kullanılarak topların içinden yuvarlanarak geçtiği harika bir top hattı yapılabilir. Top şimdi nereye yuvarlanacak? Biraz daha büyük çocuklar için hortumdan yapılma misket hattı kullanılabilir. Belki diğer uçta misketi şimdiden yakalayabilirler. Bir de basit seçenek, topları ya da misketleri yerde birbirine doğru yuvarlamak. Burada anne topu kasıtlı olarak biraz daha uzağa yuvarlayabilir. Balonlar da çok popülerdir. Bir toptan çok farklı bir şekilde düşerler. Bir balonu yakalamak hiç de kolay değildir.
İleride çevresine etki etmek isteyen birinin el-göz koordinasyonuna hakim olması gerekir.
Wer später einmal gezielt auf seine Umwelt einwirken will, der muss die Auge-Hand-Koordination beherrschen.
Sonuçta günlük hayatta sürekli olarak gördüklerimize tepki vermemiz gerekiyor.
Schließlich gilt es im Alltag ständig auf das zu reagieren, was wir sehen.
Bunun temelleri de hayatımızın ilk altı ayında atılıyor.
Und die Grundlagen dafür, die werden in den ersten sechs Monaten unseres Lebens gelegt.
Daha sonra tüm duyu organları mükemmel bir işbirliği içinde çalıştığında çocuk en iyi şekilde gelişebilir.
Arbeitet später alle Sinnesorgane perfekt zusammen, dann kann sich das Kind optimal entwickeln. Bis es aber soweit ist, da müssen möglichst viele unterschiedliche Erfahrungen gesammelt werden.
Ancak o zamana kadar mümkün olduğu kadar farklı deneyimlerin kazanılması gerekir.
Und je älter die Kinder werden, desto mehr Varianten sind da möglich.
Çocuklar büyüdükçe daha çok seçenek uygulanabilir. Hedefe yönelik kavrama adımı başarıldığında bir sonraki gelişim aşaması gelir. Elde bulunan şeyin koordinasyonlu olarak taşınması ve bırakılması. Üst üste dizilen kaplar bu konuda yararlıdır. Ancak üst üste yerleştirilebilen tüm diğer nesneler de bu oyunda kullanılmaya uygundur. Yaklaşık on birinci aydan itibaren bir şeyi iç içe geçirmek çok ilginç hale gelir. Çeşitli nesneler bir kutunun içinde kaybolabilir ya da bir top kullanabilirsiniz. Bununla çok güzel, her şeyi yutan bir kap yapabilirsiniz. Çocuk henüz yeterince güçlü değilse, anne topu bastırarak açabilir ama çocuk bunu kendisi de deneyebilir. Topu besleyebilen çocuk, yemek yerken kendi ağzını da çok daha rahat bulur.
Die Auge-Hand-Koordination ist
El-göz koordinasyonu, ileride hedefe yönelik olarak hareket etmek açısından önemlidir.
handeln zu können. Die eben gezeigten natürlich zu Hause machen oder aber auch im Turn- und Sportverein anderen zusammen.
Az önce gösterilen hareket fikirlerini elbette evde, birlikte ya da jimnastik ve spor kulübünde diğerleriyle birlikte yapabilirsiniz.
Wo Sie solche Angebote finden und noch viel mehr rund um das Thema Kinderturnen, das ist alles zusammengefasst auf der Seite der Kinderstiftung Baden-Württemberg.
Bu tür seçenekleri ve çocuk jimnastiği konusuyla ilgili çok daha fazla bilgiyi nerede bulacağınız, Baden-Württemberg Çocuk Vakfı'nın internet sitesinde özetlenmiştir.
Und dort liegen auch diese und viele andere Folgen von Babys in Bewegung.
Bu sitede aynı zamanda hareketli bebeklerin bu ve tüm diğer bölümleri de kayıtlıdır.
Also probieren Sie es doch einfach zu Hause aus und Sie werden sehen, es macht nicht nur Spaß, die Kleinen entwickeln sich dabei so richtig toll.
Evinizde bir deneyin, göreceksiniz. Bunu yapmak eğlenceli olmakla kalmıyor, küçükler bu arada harika bir gelişim gösteriyor.
Machen Sie es gut. In Bewegung.
Hareketli bebeklerde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın ve iyi günler.